Türkiye'de siyasi partilerin hepsinin bir sahası var. Biraz önce dediniz ya. Biri milliyetçilik sahip çıkmış, bu benim diyor.
Doğru.
Biri sosyal demokrat diyor, benim diyor. Beslendiği kaynaklar öyle. Biri İslam, dava diyor.
Evet. Zaten ideoloji partileri bunlar.
Şimdi bunları e, çok partili sisteme geçirdiğin zaman baştan bir kutuplaşma var.
Kutuplaşma var başta.
Sağ, sol.
Doğru.
Bu sağ sol kavramının çıktığı da çok gülünçtür. Bugün Amerika'da seçim oluyor.
Doğru. Doğru.
Demokratlar, cumhuriyetler hiçbir zaman ideolojik bir şeyi öne koymuyor.
Cumhuriyet. Doğru.
Avrupa'da seçim sistemlerini.
Hatta sağ solun da yapılaşma şekli Türkiye'de farklı.
Tabii. Kesinlikle.
Yani Türkiye'deki sol başka yerdeki sollardan çok farklı.
Ve çok da rejim tartışılmıyor onlarda. Şimdi biz diyoruz ki aydınlar.
Doğru. Yönetim sistemi tartışılmıyor, rejim tartışılmıyor.
Tabii tabii.
Doğru.
Şimdi diyoruz ki biz burada ya biz bu kadar ayırmışız. Mesela rahmetli Özal o zaman dedi ki ya dört eğilimi bir araya getirin.
Doğru. Eğilim.
O o gün için belki doğruydu kavga.
Birleştireceğim dedi. Doğru.
Bu sefer eğilimlerin güç meselesi oldu.
Doğru. Eğilimler de artmış hatta.
Tabii tabii eğitim, eğilimler birbirine girmeye başladı. Bu da bir çözüm değil. Yani burada şunda bir yüzleşmemiz lazım. Fransız sosyolog vardı, Duverger, der ki eğer bir memlekette uzun müddet halen rejim, siyasi tartışmalar oluyorsa orada bir hastalık var.
Bravo. Bravo.
Hocam bakıyorum siyasi kültür.
Türkiye'de hala sistemi tartışıyoruz.
Tabii tabii kahveye gidiyorsun, siyaset konuşuluyor. Efendim bir çay ocağına gidiyorsun, kütüphaneye gidiyorsun, evde siyaset konuşuluyor. Bu bir hastalıktır.
Çözememişiz.
Tabii. Niye? Çünkü ideoloji ön planda, ihtiyaç değil.
Doğru.
Eğer ihtiyaçlar üzerine gidilse bunların çoğu çözülür. Niye çözülür? Şimdi gidelim siyasilere soruyorum. Gidiyor mesela mitingler yapılıyor. Şu anda pandemi dolayısıyla pek olmuyor ama gittikleri yerde hiçbir zaman şunu söylemiyorlar vatandaşa. Size bir dini şey getireceğiz.
Bu çok önemli Kemal abi.
Dini bir şey getireceğiz.
Evet. İdeoloji ön planda.
Efendim size milliyetçilik getireceğiz.
İdeoloji ön planda, ihtiyaç değil.
Tabii adamın yolu var mı? Aç mı? Susuz mu? Hasta mı? Şimdi Allah'ın verdiği bir donanım var. Nedir? Akıl vermiş. Akıl vermiş. Geçen bir yere gidiyordum hocam.
Bu çok önemli.
Dalmışım. Gittiğim yere şaşırdım. Sonra kendime geldim. Geri döndüm geldim ve dua ettim. Ya Rabbim bana öyle bir büyük imkan tanımışsın ki akıl vermişsin.
Ya.
Siyaset aklı, bilmi, hukuku kullanmıyor hocam. Siyasetin tek kusuru var baştan beri yaptığı bütün yanlışlıklar şu, bilimle hareket etmiyor. Gelenekle hareket ediyor. Önden arkadan gelene gelenekle, halen de öyle. Şimdi yeni kurulan partiler oluyor. Halen ayrımcılık.